Naci Bey, sizi sahnede biraz tutmak istiyorum çünkü e, sektöre yıllarını vermiş, çok büyük katkılar sağlamış, olağanüstü başarılar elde etmiş, e, adını gerçekten anarken gurur duyduğumuz isimler var. E, Fikret Öztürk, Regnum, bir plaketimiz var. Turizm sektörüne verdiği olağanüstü katkılar nedeniyle plaketimizi de alalım arkadaşlar. Oya Hanım, sizi de ben e, davet edeyim. Bir çok çok teşekkür ederim. Bir de e, Naci Bey, bir de e, Hüsamettin Kaçan'a verelim beraber. E, Hüsamettin Koçan. Ba- Baksı Müzesi, müze konseptinde sıfırdan bir destinasyon yaratmayı başardığı için.
Bir mikrofon vermeniz lazım. Efendim müsaade ederseniz Hüsamettin Koçan hocamızı, hemşerimi birkaç dakika size anlatmak istiyorum. Çünkü ben yıllar sonra memleketime bir siyasetçi olarak döndüğümde hocam da yıllar sonra memleketine bir turizm girişimcisi olarak dönmüş. Memleketine duyduğu özlem ve birikimlerini Bayburt'a, Baksı'ya yansıtmak istemiş. Baksı köyü Bayburt'un aslında Rize'ye yakın köylerinden bir tanesi. Benim köyümün de komşusu. Dağlık bir bölge. Ulaşımı çok zor. Ama düşünün, hocam oraya gitmiş. Orada hayali olan bir müzeyi, bir sergi salonunu kurmuş ve orayı dünyaya tanıtmış. Bugün Baksı Müzesi'nin tanınırlığı Bayburt'tan daha fazla. Bugün Baksı Müzesi gerek Avrupa'da gerekse dünyada birçok önemli sanat camiasından insanların tanıdığı, takip ettiği, bildiği ve bir turizm destinasyonu olarak gittiği bir yer. O açıdan ben hocamı bir hemşerisi olarak, bir kardeşi olarak bu kadar özgün bir yatırım, bir hayal uğruna memleketine dönüp bunu gerçekleştirdiği için yürekten tebrik ediyorum.
Yanlış yazmışlar ismini.
Çok değerli, çok kıymetli.
Eşiyle beraber, hanımefendiyle beraber o dağın başında bir köyde aslında neler yaratılabileceğini, aslında bizi, bizi değerli kılanın içimizdekiler olduğunu ortaya koyan olağanüstü bir proje. Ben kendisini yürekten te- tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Hocam iyi ki varsınız. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.
Ben vallahi çok teşekkür ederim.
Evet, birkaç şey söylerseniz.
Önce Sayın ben ben ben, ben <laughs> evet, Bayburtlular biraz işgal, işgalci bir sosyal erozyon nedeniyle yayıldık biz.
Şeyi işgal ettik.
Şimdi geri dönmek istiyoruz. Bütün mesele o galiba. Bizim Baksı da öyle bir proje.
Hüsamettin Bey nerede oturuyor?
Efendim önce ben Oya Hanım çok teşekkür ederim örgütünüzün bana böyle bir e, şans verdiği için ve bizi e, e, takdir ettiğiniz için e, bütün dostlarımıza, yönetime.
Hüsamettin Bey nerede oturuyor?
Ayrıca bunu Sayın Bakanımın, Sayın sevgili dostumuzun elinden almak benim için ayrıca çok anlamlıydı. Ee, e, turizm galiba cesaretli adamların işi. Onun için biz e, müze kuralım derken kendimizi turizmle e, iç içe bulduk. Umut ediyorum ki bu adımlar Türkiye'deki turizmin daha da gelişmesini ve çeşitlenmesini sağlayacaktır diye düşünüyorum. Efendim ben çok teşekkür ediyorum tekrar. Lütfettiniz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun Sayın Valim.
Çok çok teşekkürler. Eksik olmayın. Bu katkılar için ayrıca Hüsamettin Bey size de çok...
Ama biz sizi bekliyoruz. Öyle Anadolu'ya gidiyorsunuz, Baksı'yı bile bilmiyorsunuz. Olmaz bu iş.
Biliyorum, biliyorum. Biliyorum, biliyorum. Bilmez olur muyum? <laughs> Evet, e, Rıfat Bey sizi alabilir miyiz efendim sahneye? Mesut Pektaş, Zorlu Center. E, bir plaketimiz olacak. Rıfat Bey de plaketimizi Mesut Bey'e, Oya Hanım isterseniz beraber verelim ama Mesut Bey burada mı? Geliyor. Hoş geldiniz. Peki. Yalçın Aydın, Zorlu Center hissedar temsilcisi efendim.